Tabii Kazım Bey, Ukrayna e, bu süreçte daha sonradan etkilenen ülkeler arasında yer alıyor. Malumunuz üzerine İtalya'daki sürecin e, bu noktalara gelmesi yirmi bir Şubat tarihinden e, sonra meydana geldi. Ukrayna'da ise Cumhurbaşkanı Zelenski ilk karantina önlemlerini başlayacağız diye on bir Mart'ta e, açıklama yaptı. Yani aşağı yukarı ve e, karantina önlemleri de on altı Mart'tan itibaren yürürlüğe girdi. Dolayısıyla İtalya ile arasında aşağı yukarı üç haftalık bir zaman farkı meydana geldi. Bu üç haftalık zaman farkı da Türkiye, Ukrayna gibi ülkelerde çok değerli bir zaman farkı. Zira geriden geldiğimiz için bizden önce ilerleyen ülkelerdeki tedbirleri, bu tedbirlerin nasıl etki ettiğini hem sağlık konusunda hem ekonomik iktisadi alanlarda gözlemleme imkanına sahip oluyoruz. Bu da bir avantaj getiriyor, görece avantaj getiriyor. Ukrayna'da şu an hasta sayısı, tespit edilmiş hasta sayısı bin üç yüz on dokuz. Bu bin üç yüz on dokuz hastanın da otuz sekizi vefat etmiş durumda. Ukrayna gibi geçiş noktasında olan, nüfusunun yüzde on sekiz nokta sekizi yurt dışında çalışan, çalışma yaşındaki nüfusun yüzde on sekiz nokta sekizi yurt dışında çalışan ve önlemlerin açıklandığı, yürürlüğe girdiği on altı Mart tarihinden bugüne kadar iki milyonun üzerinde insanın çoğunluğu, çok büyük bir bölümü vatandaşlar olmak üzere bir ülkede bu rakam az. Bu rakamın az olmasının nedeni elbette bir miktar testlerin yetersiz yapılması. Yani test sayılarının düşüklüğü, Avrupa'daki gibi hatta Türkiye'deki gibi çok sayıda test maalesef yapılamıyor. Bu rakamlarda çok şeffaf bir şekilde ne kadar test yapıldığı da her zaman kamuoyuyla paylaşılmıyor. Test sayıları arttıkça, süreç ilerledikçe hasta sayısının ve buna bağlı vefatların artma ihtimali yüksek. Ama bugün itibariyle çok şükür hem hasta sayısı hem vefat sayısı sınırlı. Dediğim gibi geriden gelmenin de bu noktada e, tedbirlerin, karantina tedbirlerinin erkenden alınmış olmasının e, bazı avantajlarını Ukrayna yaşıyor, yaşayacaktır.
E, hayatını kaybedenler arasında ya da e, bu virüse yakalanan kişiler arasında Türkler de var mı? Bir bilgi var mı sizde?
Çok şükür bir Türk vefatı e, duymadık. E, biliyorsunuz yüz ellinin üzerinde yurt dışına vefat etmiş Türkiye Cumhuriyeti vatandaşımız var koronavirüse bağlı olarak. E, bu sayı da artıyordur e, zaten. Ama Ukrayna özelinde çok şükür e, bugüne kadar e, bizim bildiğimiz, duyduğumuz e, bir vefat e, Türkler, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları arasında olmadı.
Peki, ekonomiye geleceğiz ama Ukrayna yönetimi e, koronavirüs olayının tam e, ciddiye e, alınmasından sonra hangi önlemleri aldı? Vatandaşlara ne gibi tedbirler uyguladı? Sokakla ilgili ne, ne gibi tedbirler uyguladı? Hastanelerde neler yapıldı? Biraz bu önlemleri konuşalım.
Şimdi Kazım Bey, tedbirlerin kademe kademe alındığını söyleyebiliriz. Dediğim gibi ilk tedbirler on altı Mart'tan itibaren başlandı. İlk etapta iki yüz kişinin üzerindeki organizasyonlar yasaklandı. Tiyatrolar, operalar e, kapatıldı. E, vatandaşlara e, mobilizasyonu, e, sosyal teması azaltmaları e, tavsiye edildi. E, bunun akabinde ise işte restoranlar e, bir süre sonra kademeli olarak restoranlar, kafeler kapatıldı. E, bu, daha sonradan ise tüm sinemalar, tüm eğlence yerlerinin kapatıldığını, eczaneler, gıda satan marketler, ev bakım ürünleri satan iş yerleri ve benzin istasyonları dışında tüm mağazaların, tüm alışveriş merkezlerinin, pazar yerlerinin, spor salonlarının kapatıldığına e, tanıklık ettik. E, şehirler arasında bir yolcu kısıtlaması, hareket kısıtlaması yapılmadı. Ancak en son bugün gelen tedbirlerle beraber şu an şehirler arasına sağlık noktaları kuruldu. Bu sağlık noktalarında giden vatandaşların, yolcuların e, ateşleri ölçülebiliyor. Çeşitli kontrollere tabi tutulabiliyor. Yine en son bugün yayınlanan, bugün yürürlüğe giren tedbirler çerçevesinde maske takmak sokakta e, zorunlu hale getirildi. Daha doğrusu hükümet bunu tavsiye etti. Şehir şehirde bu zorunlu hale getiriliyor. Mesela başkent Kiev'de artık maske takmadan sokakta dolaşamıyorsunuz. Tüm oyun yerleri kapatıldı.
Sokağa çıkma yasağı var mı? Sokağa çıkma yasağı var mı?
Sokağa çıkma yasağı bildiğiniz gibi bu yanlış algılanabiliyor. Sokağa çıkma yasağından ziyade şu an Avrupa'da da uygulanan Türkçe kilitleme diye de, e, çevirebileceğimiz lockdown. Yani sokağa çıkma kısıtlaması. Şu an bir sokağa çıkma kısıtlaması bu manada bir yaş grubuna ya da meslek grubuna ya da genele hitap eden yok. Ancak en son sertleşmiş e, tabiriyle ifade edeyim. E, toplu taşımanın mesela yine başkent Kiev'de olmadığını ifade ettikten sonra şu söyleniyor: maske takacaksınız. Kesinlikle marketlere, kapalı yerlere girerken zaten maske takmak bütün ülkede zorunlu. Yolda, sokakta iki kişiden fazla yan yana yürünmesi yasak. Evcil hayvan gezdirilmiyorsa kesinlikle parklara girilmesi yasak. Yine e, Türkiye'de belki şaşırabiliriz ama e, kimlik taşımakta e, zorunlu hale getirildi. Bu demek ki bu süreç öncesinde kimlik taşıma zorunluluğu bu anlamda yoktu. Artık var. Yasaya uymayanlara da bin iki yüz dolara kadar e, kolluk kuvvetlerinin e, ceza kesme yetkisi verildi.
Bayağı sert önlemler alınıyor, ciddi önlemler alınıyor demek ki. Bunun da sanıyorum sonuçlarını e, görüyorsunuz orada. Peki sağlık sistemi nasıl orada? Hastaneler ihtiyacı cevap veriyor mu? Hastalanan insanlar e, güvenlikle, rahatlıkla hastaneye gidiyor mu? Yoksa hani bu kritik dönemde tedavilerini evde mi yapıyorlar? Biraz sağlık sistemiyle ilgili bilgi rica edeceğim.
Kazım Bey, maalesef birçok başka ülkede olduğu gibi özellikle eski Sovyet coğrafyasında gördüğümüz bir sıkıntıdır bu. Ukrayna sağlık sistemini gerekli yatırımları yapamadı. Bunu vatandaşların e, bir yatırım alanı olarak birçok kamu kuruluşu veya devletin görmediği gibi, çünkü bir yük olarak belli ülkelerde artık kamu hizmetleri yük görülüyor. Sanırım bu süreç sonrasında değerlendiririz. Bunlarda değişiklikler meydana gelecektir. Ukrayna'da kamu e, sağlığa gerekli yatırım yapamadı. Biz bunu savunma sektöründe görmüştük. iki bin on dörtteki olaylar yaşanana kadar Ukrayna'nın milli gelirinde savunma sanayinin, savunmanın payı, milli savunmanın payı yüzde birdi, yüzde beşin üzerine çıktı. Aynı şekilde yıllarca ihmal edilmiş sağlık sisteminden kaynaklanan e, çok ciddi sıkıntılar var. Ukrayna liderliği hükümeti bunu bildiği için de aslında ülkenin iktisadi imkanlarıyla karşılaştırılamayacak kadar sert önlemler aldı. Tabii ki önce sağlık, önce can. Ama şunu da kabul etmemiz lazım. Ukrayna'nın iktisadı, Ukrayna'nın ekonomisi Batı ülkeleri kadar kuvvetli değil. Buna rağmen hükümet biraz önce bahsettiğiniz gibi çok sert önlemler aldı. Sınırlar kapalı. iki yüz otuz sınır noktasının sadece yirmi biri açık. Bugün Ukrayna'ya giren herkes, kendi vatandaşları dahil, eğer gemi ya da tren mürettebatı değilse, kamyon şoförü değilse ya da özel bir misyonun, bir vazifenin, delegasyonun parçası değilse on dört günlük karantinaya tabi tutuluyor. Ve sınırların, havayolunun kapatılması çok daha önce oldu. Dolayısıyla ekonomik anlamda da kendilerini çok kısıtlayan tedbirler uygulandı. Buna rağmen sağlıktan taviz verilmedi. Çünkü sağlık sistemi de çok güvenilemiyor maalesef. Dediğim gibi burası bir Avrupa Birliği ülkesi değil. Hatta Türkiye değil. Türkiye'nin çok büyük avantajları olduğunu biliyoruz sağlık sisteminde. E, bu noktada ekonomik fedakarlıklar yapıldı ve bu tedbirler bugün için yirmi dört Nisan tarihine kadar devam edecek şekilde uygulamada bulunmakta.
Şimdi sen böyle bunları anlatınca biraz e, üzüldüm ben. Türkiye adına üzüldüm. İlk başlarda çok iyi gidiyorduk gerçekten. Ee, İran sınırı kapatıldı, uçak uçuşları durduruldu, e, Çin'den uçuşlar durduruldu. E, fakat sonra ne yazık ki aynı ciddiyette, aynı disiplinde devam edemedik. Sen böyle anlatınca keşke biz de bunları yapabilseydik. Keşke bu e, hayatını kaybeden insanların sayısı daha az olsaydı, vaka sayısı daha olsaydı, az olsaydı. Umarım e, hükümetimiz, e, devletimiz bu konuda bundan sonra e, ciddi tedbirler alır, daha sıkı önlemler alır ve bu işi inşallah daha az hasarla, daha az problemle atlatırız. Sen sık sık Türkiye'ye geliyorsun, gidiyorsun, bunu biliyorum. E, ayda bir, iki defa, üç defa. Fakat bu sefer burada kaldın. Bilinçli olarak mı orada kaldın yoksa gelemedin mi? Biraz da onu anlatır mısın?
Ya şimdi şöyle, e, ben aslında on iki Mart tarihinde Ukrayna'ya geldim.
on beş Mart tarihinde de biletim vardı. Ülkeme geri dönecektim. Hatta havalimanına gittim. Gümrükten geçtim. E, salona yerleştim. Uçağın kalkmasına kırk elli dakika vardı. Tesadüf Sağlık Bakanımızın bir tweetini gördüm. Sağlık Bakanımız şunu söylüyordu. Diyordu ki ey vatandaşlarımız, e, eğer ki imkanınız varsa, tabii ki siz bizim ülkemizin vatandaşısınız. Türkiye'ye hoş gelirsiniz. Ama imkanınız varsa bulunduğunuz ülkelerde kalmanızı biz size tavsiye ederiz. Bu virüs dünyanın her yerinde var. Siz de bulunduğunuz ülkelerde kalırsanız hani daha iyi olur e, gibi bir e, söylemini de e, gördüm. E, çok hızlı bir şekilde bir muhakeme yaptım beş dakika içerisinde ve e, aylarca o an anladım, daha iyi anladım süreci. Aylarca ülkeme gelememe ihtimalini kabullenerekten e, biletimi iptal ettim. Sağ olsun Türk Hava Yolları'ndaki arkadaşlarımız da son dakika olmasına rağmen çok yardımcı oldular e, bu süreçte. Ve e, geri döndüm. İyi ki de böyle yapmışım diyorum. Ve işte burada e, bir takım sorumluluklarımız var. E, bir nevi yönettiğimiz gemilerimiz var. E, kaptan o geminin içinde olacak, başında olacak. Bir süreci yaşayacaksak da olumlu olumsuz biz burada olacağız. Ülkemize de, iş dünyamıza da, kendimize de, işlerimize de buradayken daha fazla e, faydalı olabiliriz. Tabii ki ben de burada ailemle olmayı, Türkiye'de olmayı, memleketimde olmayı daha çok isterdim. Bireysel olarak, manen olarak ama sonuçları itibariyle bütün şartları göz önünde aldığımızda Allah'tan diyorum Bakan Bey böyle bir e, duyuru yapmış. Ben de o duyuruyu görmüşüm. Son anda e, biletimi iptal etmişim. E, burada kalmayı tercih etmişim diyorum.
İnşallah iyi ki de öyle yapmışsınız. Allah korusun, belki başka sıkıntılar meydana gelebilirdi. Her işte bir hayır vardır diyelim. Şimdi orada senin durumda olan e, Türkiye'ye gelmek isteyip de son anda gelemeyen ya da e, mecburen orada kalan Türk vatandaşlar da vardır. Onlarla ilgili e, durum nedir, tablo nedir? Biraz e, onu anlatmanı rica edeceğim.
Tabii şimdi e, dünyanın her yerinde olan bir sorun var. Bugün Rusya yurt dışındaki yirmi beş bin vatandaşına ülkesini alacakken e, bir noktada durdurdu. Ukrayna evet önlemleri iyi aldı ama iki milyona yakın vatandaşını dediğim gibi son üç haftada ülkeye aldı. Ve Türkiye'de biliyorsunuz son zamanlarda her gelen vatandaşa, işte Umre'den dönen vatandaşlarımıza başlayan özellikle bir uygulama vardı. Artık her dönen vatandaşımıza e, uygulanan bir e, on dört günlük karantina süresi var. Ukrayna bunu sağlayabilecek fiziksel ve iktisadi kapasiteye sahip olmadığı için bu insanlara dediler ki evlerinize gidin, evlerinize kendiniz kendi karantina uygulamanızı yapın. Türkiye bu anlamda farklı bir uygulamaya gitti. Dediğim gibi Amerika'sı, Rusya'sı, bütün ülkelerin çok sayıda yurt dışında vatandaşları var. Türkiye'de bu ülkelerden bir tanesi. Devletimizin önceliği yurt dışından getirdiği vatandaşlarda koronavirüs sıkıntılarının daha çok olduğu, daha yoğun olduğu ülkelerde olma ihtimali anlayışla karşılanmalıdır.
Türkiye'den, Ukrayna'dan Türkiye'ye de üç bin, dört bin civarında bu süreçte giden vatandaşımız olduğunu biliyoruz. Aynı şekilde Ukrayna ile Türkiye arasında şu an sınırlar kapalı. Dolayısıyla bir miktar, belki beş yüz, belki bin, belki biraz daha fazla vatandaşımızın, bunlar aralarında öğrenciler, e, dara, zora düşmüş vatandaşlarımızın da olma ihtimali var. E, bu vatandaşlarımız tabii e, bu süreçte memleketlerinde olmak istiyorlar haklı olarak kendilerince. Fakat Türkiye'nin de buna göre bir e, düzenlemesi, planlaması var. Dolayısıyla hani hepsinin bir anda belki ülkemize şu an gitmesi çok mümkün değil. Ancak bize de özellikle iş derneklerimize, e, iş insanlarımıza, daha imkanı olanlara, e, burada kalan vatandaşlarımız eğer açsa açıktaysa onların bu ihtiyaçlarını karşılamak, onların bu süreci sağlıklı bir şekilde geçirmeleri için elinden geleni yapma sorumluluğu düşüyor, yükümlülüğü düşüyor. Biz de Büyükelçimizin çağrısıyla, Büyükelçimizin önderliğinde, Büyükelçiliğimizin önderliğinde, devletimizin önderliğinde bu noktada üzerimize düşen sorumlulukları geçmişte de yerine getirdik. Yine de yine de yerine getiririz.
E, gerçekten çok doğru bir şey. Şu anda tam el ele verme, dayanışma içinde olma, e, birbirimizin sorunlarıyla, mutluluklarıyla, sıkıntılarıyla e, iç içe olma dönemi. O yüzden sizin bu çalışmalarınızı da tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Şimdi e, hükümetin aldığı önlemler meselesine gelelim. Ekonomideki duruma gelelim. Hükümet e, iş dünyasına yönelik, vatandaşlara yönelik, halka yönelik hangi tedbirleri aldı? Nasıl bir e, kaynak paketi açıkladı? Maddi yardım e, var mı? Bunlarla ilgili durum nedir? Onu rica edeceğim.
Kazım Bey, ben bazen şakayla karışık e, söylerim. E, bizim iş insanlarımız Ukrayna'da yatırım yapmak istediklerinde işte devlet ne gibi teşvikler veriyor diye hep sorarlar. Ben de derim ki Ukrayna dilinde teşvik sözcüğünün karşılığı yok.
<laughs>
E, dolayısıyla maalesef iktisadi tedbirler e, çok sınırlı kaldı. Halkın günlük hayatına dokunan, işini kaybeden ya da iş yerlerine e, hemen hemen e, hiçbir e, kapanan iş yerlerine hemen hemen hiçbir e, teşviğin olmadığını, desteğin olmadığını üzülerek söylemek durumundayım. Yapılan şu, otuz bir Mayıs'a kadar eğer vergilerinizi, S S K'larınızı ödemezseniz bundan dolayı cezaya tabi tutulmuyorsunuz. Ya da bu süreçte vergi denetimlerine tabi tutulmayacağınız size e, söyleniyor. E, bunun dışında da e, çok ufak tefek küçük iş yerlerinin vergi ödeme prensiplerine dönük bir takım düzenlemeler yapıldı. Örnek veriyorum, burada e, götürü vergisi diyelim, Türkçe, Türkiye'de eskiden de olan bir vergiydi. Diyelim ki yüz bin T L'ye kadar bu vergiye tabi tutuluyorsanız artık beş yüz bin T L'ye kadar, örnek veriyorum, e, bu vergiye tabi tutuluyoruz. Yani bir takım özellikle küçük iş yerlerine vergiye dönük, yine bir para vermek değil de vergiye dönük e, destekler verilmeye çalışıldı. Sağlık çalışanlarına, e, daha doğrusu sağlık çalışanlarının e, doktorlar ve diğer tüm sağlık çalışanlarını kapsayacak şekilde koronavirüsle mücadele edenlerin maaşları bu süreç için dört katına çıkarıldı. Bu yapıldı.
Oo, çok iyi. Çok iyi.
Yine bu süreçte halka sosyal hizmet götüren e, çalışanların da maaşları iki katına çıkarıldı. Yani hükümet kendi imkanları doğrultusunda bunu yaptı.
Bu da çok iyi.
Bunun dışında bir teşvik yapılamadığı için, bir destek yapılamadığı için dün Ukrayna Başbakanı Şmyhal halka seslendi ve şunu söyledi. Geçen hafta da bunu söylemişti. Biz maalesef bir Avrupa, yani Avrupa ülkesiyiz ama Batı Avrupa ülkesi değiliz. Bizim finansal imkanlarımız, devletimizin bütçe imkanları, refahımız sınırlı. Dolayısıyla biz iki ay, altı ay bu şekilde evlerine kapanma, tırnak içerisinde üzülerek söylüyorum, hani lüksüne sahip değiliz. Bu cümleyi kullanmadı ama bu imkana sahip değiliz dedi. Dolayısıyla biz bir şekilde işte on beş Mart'ta başladığını varsayarsak Nisan sonundan itibaren, yani altıncı haftadan itibaren bu işlerde ciddi anlamda gevşeme yapmak, on beşinden sonra da bunu ben tahmin ediyorum. Mayıs bayramları vardır. Hem dini hem resmi bayramların birleştiği bir dönemdir bu coğrafyada. Bu tarihten itibaren de yeni normalleşmeye geçilmesi ülkede söz konusu. Çünkü Ukrayna'da nüfusun yüzde elli yedisinin Kazım Bey o ayki geliri olmazsa otuz günün sonunda bütün birikimleri bitmiş oluyor. E, yiyecek alacak, içecek alacak bir parası kalmıyor. Aynı şekilde altmış gün sonunda sadece nüfusun yüzde on altısı altmış günün sonunda süreci devam ettirecek maddi imkanlara sahip. E, devlet de para veremezse insanlara evinde oturun demek kolay. Bu insanlar evinde sürdürülebilir olarak oturtulamaz. Dolayısıyla iktisat, yani tabii ki can, sağlık diyoruz. Bunu asla tartışmıyor Ukrayna hükümeti. Ama kendince bu ikisi arasındaki dengeyi oluşturabilmek adına, iktisat ve sağlık dengesi oluşturmak adına tabii ki sağlıktan yana tavır koyarak böyle bir e, model içerisinde gidiyorlar. Önümüzdeki süreçte biraz daha sıkışabilir, biraz daha sıklaştırabilir önlemler. Ama bu önlemlerin bir noktada e, gevşeyeceği, yani uluslararası tabii ki veya ülkenin iç dinamikleri, şartlarıyla da bağlantılı olarak değişebilir bu ama çok büyük ihtimalle Mayıs ayının ikinci haftası, üçüncü haftasından sonra Ukrayna'da e, yeni normalleşmenin e, kademe kademe e, sağlanacağını öngörüyoruz.
Zaten e, gelirleri sınırlı, milli geliri az e, bir e, bir ülke. E, şu süreçte de işte kapanan restoranlar, kafeteryalar, alışveriş merkezleri ve diğer firmalar e, işsizliği de arttıracak ve e, insanların satın alma gücü ciddi şekilde azalacak. Büyük tesislerde, fabrikalarda üretim durduruldu mu, ara verildi mi yoksa devam ediyor mu çalışmalar?
Şimdi Kazım Bey, biz iki hafta önce bir uygulama başlattık dernekte. Dedik ki biz bu süreçte dayanışmamızı arttıracağız. Normaldir. Ama iletişimimizi de arttıracağız dedik. Yani daha çok iletişim yapacağız, daha çok dayanışacağız, daha çok bağlantıda kalacağız. Bu sayede ve bu şekilde üyelerimizi ya da üyemiz olmasa bile bir şekilde Ukrayna ile iş yapmış, iş yapan farklı sektörlerdeki, farklı bölgelerdeki, farklı ilgi gruplarındaki arkadaşlarımızı Farklı platformlarda, telekonferanslarda buluşturduk. sekizli gruplar, onlu gruplar halinde. İnanılmaz faydalı bilgiler aldık. Hem başka ülkelerde, başka yerlerde nasıl önlemlerin alındığını gördük. Hem de sektörel farklılıkları, hem de Ukrayna içerisindeki bölgesel farklılıkları gözlemleme imkanına kavuştuk. Şunu söyleyebilirim. Her sektörde işler çok kötü değil. Ama bazı sektörlerde, özellikle turizm, bahsetmiş olduğunuz kafe, restoran ya da havacılık gibi sektörlerde, hava ulaşımı gibi sektörlerde sıfıra yakın bir duruma e, gelmiş sektörler. Ama makarna üreticisi bir arkadaşımızın, un fabrikası olan bir arkadaşımızın ya da tarımla uğraşan bir arkadaşımızın ya da I T'nin belli alanlarında yatırımlı olan bir işletmemizin bilakis işlerinin büyüdüğüne de bu süreçte tanıklık ettik. Dolayısıyla çok farklı integralde, çok farklı e, ortamda bir süreç var. Biraz önce e, bize düşen görev destek olmak dedik. Ancak şunu da yaptık. Firmalarımızın, iş insanlarımızın önce bir röntgenini de çıkarttık. Yani envanterini çıkarttık. Durum tespitlerini yaptık. Bir işletme çok büyük olabilir. Ama batacaksa, çalışanların maaşını ödeyemiyorsa, sürdürülebilirliği olmuyorsa her şeyden önce kendisine ve kendi çalışanlarına, patrona da katkısı olmaz ki topluma katkısı olsun. Önce bunu anlamaya çalıştık.
Doğru.
Bu fotoğrafı çektik. Çektiğimiz fotoğraf itibarıyla e, Allah'a şükür e, Türk işletmelerimizin tamamına yakın, Ukrayna içerisinde söylüyorum, patronları ya da yöneticileri işlerinin başında sahip çıktılar. Çok nadirdir. Özel durumlar dışında Türkiye'ye giden de olmadı. Büyük bir dayanışma içerisinde de süreci götürüyoruz. Bakın e, dört yüz binin üzerinde insan direkt ilk dalgada işsiz kaldı Ukrayna'da. dört milyon Ukraynalı, evet, otuz yedi milyon insanın yaşadığı bir ülkeden söz ediyoruz.
dört yüz bin kişi işsiz kaldı.
Yurt dışında, yurt dışında dört milyon üzerinde insan vardı.
Çok yüksek bir rakam.
Bunların iki milyonu ülkelerine geri döndü. Polonya'dan, Almanya'dan, Finlandiya'dan, İtalya'dan, İspanya'dan. Onlar da işsiz kaldı şu an. Yani orada çalışıyorlardı. Ülkelerine para gönderiyorlardı. Bizim Avrupa'daki vatandaşlarımız gibi düşünmeyelim. altmışlı, yetmişli, seksenli yıllarda gitmiş. Bu Ukrayna vatandaşlarının çoğu son beş on sene zarfında gitmiş. Yani hala burada olan, bir kısmı da sezonluk işçi olan insanlar. Dolayısıyla işlerini, aşlarını orada bırakıp buraya geldiler. Artık bir işleri yok. Bunlar da bu dört yüz bine eklendi. Ve ücretsiz izne çıkartılanlarla beraber dört milyonun üzerinde insan şu an evde sadece oturuyor, hiçbir geliri olmadı. Bu çok ciddi bir rakam.
Korkunç bir şey. Çok ciddi bir rakam.
Bu çok ciddi bir rakam.
Türk firmalarında, işletmelerinde kaç kişi çalışıyor şu anda toplamda?
Yine hükümet
Ne kadar?
e, toplamda Ukrayna'daki Türk işletmelerinin istihdam sayısı yirmi beş bin civarında Kazım Bey. Yani bugün şöyle e, yedi yüz civarında firmamız var.
Kaç Türk firması var?
E, bunlar arasında en çok istihdam yaratan firmamızın yarattığı istihdam altı bin kişi. Bu yirmi beş bin çalışanın altı bini bir firmada çalışıyor. E, baktığımızda bize kurum olarak, dernek olarak bu Türk sermayesi üç buçuk, üç nokta altı milyar dolar civarında bir Türk sermayemiz var. Biz de dernek olarak bu sermayenin yüzde doksan beşini temsil ediyoruz. Ukrayna'daki Türk sermayemiz birçok farklı ülkeden ayrışıyor bu anlamda Türk sermayemizin yapısı itibariyle. Sadece gıda, inşaat, tekstil gibi Türklerin yurt dışında çok başarılı oldukları belli sektörlere kanalize olmuş durumda değiller. Ayakkabı boyasından tıraş köpüğüne, ilaçtan makineye, telekomünikasyona en az on sektörde pazarda ilk üç oyuncudan biri Türk firmalarımız. Ve Türk firmalarımız yine Ukrayna'da bölgesel dağılımda sağlamış durumdalar.
Anladım.
Bu da yani bu farklılaşma, e, yumurtaların aynı sepette olmaması, bu diversifikasyon da biraz önce söylediğim avantajı getiriyor. Belli sektörlerde yavaşlama var ama mesela altyapı tarafında devam ediyor inşaat faaliyetleri.
Türk firmalarının durumu nedir? Ne kadar, ne ölçüde etkilendi? İşçilerini e, izne ayırmak, çıkartmak zorunda kalan Türk firması oldu mu? Bunun sayısı ne kadar? E, cirolarında ciddi bir azalma olmuştur muhtemelen. Türk firmalarıyla ilgili biraz bilgi rica edebilir miyim?
Şöyle söyleyeyim, tabii Türk firmalarımızın e, patronları e, büyük oranda ya da yöneticileri insani işin boyutunu, sağlık boyutunu ön plana aldılar. Hemen hemen hiç kimse işçisini çıkarmadı. Bunlara tabii yani bir Türk restoranının sahibini tabii bu kategoriye koyamıyoruz. Çünkü e, artık hiçbir ciro, hiçbir satış yapamıyorlar. Ama onlar arasında bile bu süreçte çalışanlarının maaşlarını ödeyenler olduğunu ben biliyorum. Dolayısıyla Türkler arasında bir de bu tabii yirmi beş bin çalışanın yüzde doksan doksan beşi Ukraynalılar. Ufak bir bölümü Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları arasında işini kaybedenlerin sayısı da çok sınırlı. Dediğim gibi restoran sahipleri, yani o tip işletmelerde çalışan bir garson arkadaşımızın veya bir aşçı arkadaşımızın, bir bulaşıkçı arkadaşımız eğer varsa onlar dışında işini kaybeden Türk vatandaşımız pek olmadı çok şükür. Ancak bu süreç uzadıkça işletmelerin devamlılığı riske altına girdikçe tabii belli işte önlemler alınabilir. Çünkü dediğim gibi devlet desteği maalesef söz konusu değil. E, belki maaşlarda bir e, oynama, düzenleme söz konusu olabilir. Ancak Türkiye bağımlı olan firmalarımız Türkiye'deki ana merkezlerinin yapmış oldukları uygulamaların benzerlerini buralarda da uyguladılar.
Anladım. Ee, güzel bir sohbet oldu. Çok değerli bilgiler verdin. Eklemek istediğin bir şey var mı? Türkiye'ye göndermek istediğin bir mesaj, iletmek istediğin bir mesaj. Ee, son olarak bu, bunu sorayım. Ee, ondan sonra bitirelim.
Ya ben her şeyden önce şunu söylüyorum. Her şeye rağmen e, yakınları, Ukrayna'da olan insanlar e, müsterih olsunlar. E, koronavirüs dünyanın her yerinde var. Morallerini yüksek tutsunlar. Burada olan yakınlarına Ukrayna içerisindeki kurallara, karantina tedbirlerine uymalarını tavsiye etsinler. Dara, açığa düşmüş olan varsa, sıkıntısı olan varsa bize ulaşmaktan asla asla çekinmesinler.
E, bunun özellikle altını çiziyorum. Büyükelçiliğimize ulaşmaktan asla çekinmesinler. Devletimiz güçlüdür. İş insanlarımız ellerinden gelen ne varsa, sadece iş insanlarımız değil, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarımız paylaşmayı, bölüşmeyi bilirler. E, bu süreçlerde geçecektir. Önemli olan minimum can kaybıyla önce bu süreci atlatmamız, bu süreç yaşanırken de iletişimimizi, dayanışmamızı kaybetmememiz, bundan sonraki sürece hazırlanmamız, iktisadi savaşımız, hani Atatürk'ün meşhur sözü var ya, savaşı kazanırız ama İzmir Kongresi, İktisat Kongresi'nde iktisadi savaşımız yeni başlıyor diye. Bizim de şimdi koronavirüste savaşımız bittiğinde, hatta o devam ederken bir de bir iktisadi savaşımız var.
Evet.
Bu savaşı da unutmamamız lazım. E, bu savaşı da hazırlanmamız lazım. Kendimizi hazır tutmamız lazım imkanlarımız nispetinde. Dolayısıyla ben inanıyorum ki bu sürecin sonucunda insanlık yaptığı hataları da anlayacaktır. yedi nokta üç milyar insanız. iki yüzün üzerinde ülkeyiz. Suriye'deki bir çocuğumuz, bir kardeşimiz, e, Myanmar'dan işte Bangladeş'e giden e, bir din kardeşimiz e, ya da e, Çin'de bu hastalıktan hayatını kaybeden, acı gören bir insanımız. Hepimiz aynı geminin içindeyiz. E, bugün şu olay şunu gösterdi ki hani İsrail var, İran var değil mi? Bunlar birbirlerine düşmanlar. İran'ın sorunu İsrail'in sorunu, Çin'in sorunu Amerika'nın sorunu, Türkiye'nin sorunu Suriye'nin sorunu, Suriye'nin sorunu Almanya'nın sorunu. Yani insan, inşallah insanlık bundan bir ders alır. Bu sürecin sonrasında bizler eşit insanlar olduklarımızı, adil olmamız gerektiğini, içinde bulunduğumuz doğaya sahip çıkmamız gerektiğini, dünyanın kaynaklarının sınırlı olduğunu ve bunları düzgün bir şekilde kullanmamız gerektiğini, bu dünyanın eğer böyle davranmazsak da hiçbirimize yar olmayacağını görürüz. İnşallah çok daha güzel, çok daha hoş, çok daha eşitlikçi, çok daha adil, çok daha güzel bir dünyaya bu sürecin sonunda hep beraber uyanırız diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim. Son derece güzel mesajlar verdin. İçim ısındı, yüreğim ferahladı. Gerçekten çok önemli söylediklerin. Bu kaosu, bu büyük felaketi insanlık el ele verirse, tabiat anaya sahip çıkarsa, insanlığını hatırlarsa, adalete, şeffaflığa, vicdana, ahlaka uygun bir çizgi izlerse, bilimin aklın yolundan giderse, manevi dünyasını güçlü tutarsa, insanlığını hatırlarsa bu felaketten kurtulur diye düşünüyorum. İnşallah hep birlikte bütün insanlık olarak, Türkiye olarak e, biz de bu e, büyük felaketi atlatacağız. Çok güzel, çok değerli bilgiler verdin. Çok teşekkür ederim. E, orada size ve diğer bütün Türk kardeşlerimize, Ukraynalı dostlarımıza, e, herkese sağlık ve mutluluklar diliyorum. İnşallah Bu felaketi atlatacağız diyorum ve programa katıldığın için çok teşekkür ediyorum.
Kazım Bey, çok güzel bir sohbet oldu.
Evet,
Teşekkür ederim ben de size.
ben de teşekkür ederim. Evet sevgili izleyenler, değerli dostlarım, e, e, Burak Pehlivan son derece güzel bilgiler verdi. Bizim içimizi ısıttı. E, orada da Türkler arasında gösterdiği dayanışma gerçekten bizi çok rahatlattı. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hepinize